Selamünaleyküm kardeşlerim. Nasipse gelecekte oluşturacağım içeriklerin özünü, esasını teşkil edecek olan tanım videoları ile devam ediyorum. Bu kayıt doğru ve hakikat üzerine olacak. Bir örnek ile devam edelim. Benim için kıble güney, güneydoğu yönündeyken Filipinler'de bulunan bir Müslüman için kıble batı yönündedir. Bu bilgiler kişilere göre doğrudur. Fakat Kabe dünyadadır dediğimde bu bir hakikattir. Kişiye göre değişmez. İnsanların farklı hayat hikayeleri, farklı değişkenleri nedeniyle kendilerine has doğruları vardır. Ben de doğrularımı esas alarak hakikate ve Allah'ın rızasına erişme çabasında olacağım. Bu süreçte yaratılmışların razılığının zerre kadar dikkate alınmayacağını peşinden belirtmek isterim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.